Bugün kahraman şehidimiz Şeyda Yılmaz'ı son yolculuğuna uğurluyoruz. Rabbim mekanını cennet, makamını âli eylesin. Yüreği yanan ailesine, tüm yakınlarına, kahraman teşkilatımıza, aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Ve kahraman şehidimiz, Şeyda'mız yaklaşık bir yıllık polis memuruydu. Ay yıldızlı bayrağımızın dalgalandığı kutsal vatan toprağının dört bir köşesinde görev yapmak için yemin etmişti. Şeyda kızımız yirmi iki Eylül günü Ümraniye İlçe Emniyet Müdürlüğü Dudullu Şehit İsmail Akkoyunlu Polis Merkez Amirliği'nde görevi esnasında iken firar eden şahsı yakalamak amacıyla yapılan çalışmalar esnasında kaçan şahısla girdiği kahramanca mücadele neticesinde ağır yaralanarak hastaneye kaldırılmış. Ancak Şeyda kardeşimiz yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur. Yapılan çalışmalar neticesinde olayın faili şahıs kısa sürede yaralı olarak ele geçirilmiştir. Şehidimizin aramızdan zamansız ayrılması başta çok değerli ailesi olmak üzere hepimizi derinden üzdü. Şehidimizin değerli ailesi, bugün yüreklerinize sığdıramadığınız acılarınızın azaltmanın mümkün olmadığını çok iyi biliyorum. Üzüntümüz derin, acımız büyüktür. Allah hepimize sabırlar versin. Bizler de bir meslektaşımızı, bir kardeşimizi kaybetmenin büyük bir üzüntüsü yaşıyoruz. Devletimizin milletimize bağlı bir görev aşkıyla doluyken mertebelerin en yükseği olan şehitlik mertebesine ulaşan aziz şehitimizi hiçbir zaman unutmayacağız. Omuzlarımızda şehitlerimizin, gazilerimizin bizlere yüklediği büyük bir sorumluluklar var. Bunların bilincindeyiz. Ve Türk Polis Teşkilatı olarak bu uğurda ülkemizin huzur ve güvenliği için canla ve başla çalışmaya devam edeceğiz. Milli menfaatlerimizi her şeyin üzerinde tutarak milletimizin emrinde, onun hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Bu duygularla başta şehit polis memur kardeşimiz Şeyda Yılmaz olmak üzere vatan uğruna şehadet eren tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle, kahraman gazilerimizi şükranla anıyorum. Aynı olayda yaralanan ve hastanede tedavi devam eden Kürşat Hakkı Sarıtepe'ye de acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ey bizleri yoktan var eden ve varlığından haberdar eden